Resmi temaslarda bulunmak üzere 3 gündür ülkemizde bulunan konuk devlet başkanı bugün Topkapı Sarayı'nı gezdi sayın seyirciler. Kendisi konsoloslukta onuruna verilecek davete gitmek üzere birazdan konvoyuyla bu yoldan geçecek.
Konuk yola çıktı. Bağlantı yollarını kesin.
Anlaşıldı, tamam.
Bu arada bilir misin? Mikis Theodorakis bu adada doğmuş.
Gerçekten mi? Neden Sakız Adası deniyor peki?
Damla sakız ağaçlarından. Ama asıl adı Hora.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Yo, ama sık gelirim. Liseyi, üniversiteyi Fransa'da okudum. O zamandan sonra arkadaşlarla her yaz geliriz. Teknedeyiz biz. Bu arada asıl sana sormadım. Sen nerede kalıyorsun?
Bu civarda.
Ev, otel?
İkisinin arası.
Hey! Hepsi manyak bunların.
Benim otele dönmem gerek. Görüşürüz sonra, olur mu?
Çok mu soru sordum? Kusura bakma.
Yok yok, önemli bir şey yok. İşim var sadece.
Ayşegül, yanlış bir şey mi dedim?
Gerçekten seninle ilgili değil. Görüşürüz, tamam?
Tamam, son bir şey soracağım.
Söyle Mete.
Bu akşam misafirim olmaz mısın? Teknede.
Sağ ol.
Tamam. Fikrini değiştirirsen biz arkadaşlarla 6 gibi limandan açılıyoruz.
Ya Salih, arabayı nereye bırakmıştın sen? Kaçtı bu? Gördüm, gördüm, tamam.
What happened here?
Close. Water. All around water closed.
I need to take my bag. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Az bekleyin, yol kapalı.
Hayırdır? Başkomiserim ben. Söyle ne oldu bakayım? Niye kapalı yol?
Başkomiserim, yabancı bir devlet başkanı geçiyor. Kusura bakmayın, az bekleteceğim sizi.
Ya. Ya. Efendim Begüm.
Hani gelip bizi alıyordun? Yarım saattir bekliyoruz.
Begüm. Bak benim çok acil bir işim çıktı. Siz binin eve gidin, tamam mı? Eve gidin, geleceğim ben. Tamam, tamam. Hemen anons geç, konvoyu durdursunlar hemen. Sen gel benimle, gel, gel, gel.
Bana bir iyilik yapar mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.